Evet başkanım.
Evet, değerli fotoğraf severler, bir TFSF etkinliğine daha hoş geldiniz. Bugün bir sanal galerimizdeki sergi açılışı var ama başka güzel haberlerimiz de olacak. Biliyorsunuz pandemi döneminde dernek genel kurulları yapılamıyordu. Mart ayı itibariyle genel kurullarımız da yapılmaya başladı birçok derneğimizde. Bugün hem sergi açılışı yapacağız hem de DEFSAD'ın genel kurulu yapıldığı için yönetim değişikliği var. Onun için şu anda karşımızda iki tane başkanımız duruyor. Eski başkanımız ve yeni başkanımız Feyzullah Bey, eski başkanımız Emel Güley Hanım karşımızda. Biraz onlarla dernek hakkında sohbet edeceğiz. Sonra sanal galerimizle ilgili biraz konuşup en sonunda da size serginin açılışını yapacağız ve oradan izleyebileceksiniz. Ben şimdi şu anda burada bulunan kişileri tanıtmak istiyorum. Murat Berkürek bizim sanal galerilerimizin sorumlusu ve Ankara'daki merkez galerimizin sorumlusu, AFSAD üyesi, yönetim kurulu üyemiz. Koray Ürkmez bölge sorumlusu, aynı zamanda DEFSAD'ın bulunduğu bölge sorumlusu, Ege bölge sorumlusu, Federasyon Yönetim Kurulu üyemiz. Özcan Şimşek yine Federasyon Yönetim Kurulu üyemiz ve yarışmalardan sorumlu arkadaşımız, birim sorumlusu. Emel Hanım Federasyonumuzun yönetim kurulu üyesi. Yönetim kurulu üyeliği devam ediyor. Ama DEFSAD'ın başkanlığını sevgili Feyzullah Nihai Özbey'e devretmiş. İkisi de burada aramızda. Şimdi öncelikle beni tanıyanlar bilir. Biraz pozitif ayrımcılık yapıp hemen sözü Emel'e vereceğim. Önce Emel, hayırlı uğurlu olsun. Ne diyeyim? İnşallah bu bir bayrak yarışı. Bayrağı Feyzullah Bey'e devretmişsin. Bana biraz dernekten bize biraz da bu sergiyle ilgili bilgi verirsen sonra Feyzullah Bey'e söz verelim.
Hı hı. Öncelikle herkese merhaba. Başkanımın da dediği gibi 7. dönem Yönetim Kurulu Başkanlığımı sevgili arkadaşım Feyzullah'a devrettik. Dün yaptık yönetim kurulumuzu. Taze taze de şimdi sizinle birlikte paylaşmak gerçekten zamanlama olarak çok güzel, çok da keyifli oldu. Arkadaşıma şimdiden başarılar diliyorum. Dediğiniz gibi bu bir bayrak teslimi. Sırayla hepimizin üye olan arkadaşların bu sorumluluğu alması, bunu deneyimlemesi gerçekten çok güzel. Sıra artık Feyzullah'ta çok güzel işler yapacağına eminim. Ve ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu TFSF'nin web sayfasındaki bu galeri oluşumu çok güzel ve çok keyifli oldu. Pandemi sürecinin avantajlarından sayıyorum ben bu gelişmeleri. Her ne kadar biz biraz dokunmatik ve gerçekten sergi salonları hep birlikte olmayı temenni etsek de inşallah da tez zamanda kavuşacağız o günlere ama yine de bir krizi avantaja çevirdik. Şimdi Türkiye'deki birçok arkadaşımızla bizim fotoğraflarımız buluşacak. Bu çok güzel, çok keyifli bir oluşum. Teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık herkesin. Biraz derneğimizden bahsetmek isterim. 2007 Mart ayında açılmış derneğimiz, 14 yıllık bir dernek. Bu sene biz her sene Mart ayında kuruluş yıl dönümüne istinaden bir karma sergi, üyelerimizle birlikte bir karma sergi açıyoruz. Her sene bunu yapıyoruz Mart ayında. Bir sene öncesinden bir konu belirliyoruz birlikte ve yıl içinde arkadaşlar bu konuyla ilgili fotoğraflarını çalışıyorlar, hazırlıyorlar. Ve genellikle Mart ayında da açılışımızı yapıyoruz, ilk sergimizi. Ve yıl içinde de Denizli'deki başka salonlarda da sergimizi gezdiriyoruz. Şu anda çevrim içi olarak sizinle paylaşacağız. Bu dördüncü paylaşımımız olacak. Bu da çok keyifli. Konumuz bu 2019 yılının sergisiydi. 2020 yılını düşler konusuyla seçtik, baskıları aldık, günümüzü, tarihimizi aldık. Maalesef pandemiye takıldık. Şimdi fotoğraflarımız bekliyor kolilerde. İnşallah tez zamanda yeni yönetimdeki arkadaşlar da onu açacaktır. Belki onu da sizinle tekrar paylaşırız. 2019 yılının konusu minimalizmdi. Biliyorsunuz son zamanlarda çok popüler bir konu. Hem fotoğrafta hem de diğer sanat dallarında minimalizm. Hani İngilizce'de less is more diyorlar. Çok güzel bir cümle. Türkçe'ye çevirirsek de az çoktur. Aslına bakarsanız yavaş yavaş yaşam tarzı da böyle minimalizme doğru gidiyor. Az eşya, az insan, çok huzur diye. Biz de bu konuyu belirledik. Çok da keyifli bir çalışma oldu. Sizlerle birlikte paylaşmaktan dolayı da çok mutluyuz. 43 tane fotoğrafımız var. 38 üye arkadaşımızın katılımıyla 43 tane fotoğrafı galerimizde izleyebilirsiniz. Keyifli seyirler diliyoruz herkese ve size de teşekkür ediyoruz emeklerinizden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdiden kutluyorum ve hemen çiçeği burnunda tazecik başkana sözü vereyim. Daha bir günlüksün Feyzullah ama hoş geldin aramıza.
Evet.
Senden de biraz.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar.
Mikrofon sende.
Merhaba. Ben Hatay Osmaniye doğumluyum. 30 yıldan beri Denizli'de yaşıyorum. İşletme lisans ve fotoğraf ön lisans mezunuyum. Uzun yıllar büyük ölçekli firmalarda çalıştım. İnsan kaynakları yöneticiliği. Daha sonra fotoğraf tutkum ağır bastı. 2012'den bu yana fotoğraf sanatına katkı sağlamaya çalışıyorum. 2014 yılından bu yana da Denizli Fotoğraf Sanat Derneği'ne üyeyim. Ve burada birçok sergilere, karma sergilere katıldım. İşte Anadolu'nun kültürü ve doğasına katkı sağlamak misyonumla fotoğraflar yapıyorum. Öncelikle yaşadığım kente ve ülkemize katkı sağlamak amacıyla çalışmalarıma devam ediyorum. Bu dönemde arkadaşlarım beni layık görerek başkanlığa seçtiler. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. İnşallah bu bayrağı daha da iyi götürmek için çabalayacağız. Aranızda olmaktan çok onur duyuyorum. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar hoş geldin.
Hoş.
Feyzullah, hemen seni şeyle tanıştıralım. Senin bulunduğun Ege bölgesi sorumlumuzla tanıştıralım.
Peki.
Sevgili Koray, yeni bir başkanımız var. Eski derneğimizin yeni başkanı var. Sen bir şeyler söylemek ister misin?
Ben de öncelikle Emel Hanım'a başarılı çalışmalarından dolayı bir önceki dönemde çok teşekkür ediyoruz. Güzel çalışmalara imza attılar. Bir de bugün görüştüm. Başkanımız her yıl yeni bir başkan seçiyorlarmış. Yani üst üste başkanlık dönemi yokmuş. Benim hep üst üste oluyor biliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Derneklerimize örnek olacak bir şey. Her dönem sonrasında yeni bir başkan seçilmesi ve devam etmesi çok hoşumuza gitti. Feyzullah Bey'e de yeni dönemde başarılar diliyorum. Hem federasyon olarak hem de Ege Bölgesi Dernekleri olarak yer alacağız ve size destek olacağız.
Çok teşekkür ederim.
Birlikte güzel işlere imza atacağımıza inanıyorum. Aramıza hoş geldiniz tekrar. Başkanınız kutlu olsun.
Çok sağ olun, hoş bulduk.
Evet.
Çok
Tekrar hoş geldin Feyzullah. Ben o zaman biraz da bizim galerimizlerle ilgili ve yaptığımız sanal galerilerle ilgili biraz bilgi almak için Murat'tan bir söz almak istiyorum.
hoş bulduk tabii.
Murat'cığım, tamam pandemi döneminde biraz daha aktif hale getirdiğimiz sanal galerimiz var ama asıl bizim FIAP onaylı bir galerimiz var. Bu sanal galerimizi de FIAP onaylı devam ettiriyoruz. Biraz ona bilgi verir misin bize?
Tabii ki. Öncelikle ben de DEFSAD'ın geçmiş dönem başarıyla başkanlığını yapmış sevgili Emel Güley Başkanımı, yönetim kurulunu ve denetim kurulunu kutluyorum, tebrik ediyorum. Başarılı çalışmalarından dolayı. Yeni başkanımız Feyzullah Bey'i de yeni yönetim kurulu ve denetim kuruluyla birlikte bundan sonraki yapacakları başarılı çalışmalardan dolayı şu an bu günden itibaren kutluyorum onları da.
Minimalizm, DEFSAD'ın minimalizm konulu sergisini sanal galerimizde birazdan açılışını yapacağız.
Teşekkürler.
Ama bu tür sergileri nasıl yapıyoruz? Onunla ilgili bilgi vereyim. Malumunuz pandemi öncesi TFSF'nin sanat galerisinde sergilerimizi gerçekleştiriyorduk. Fotoğraf severleri, fotoğrafçılarımızın, ustalarımızın ve derneklerimizin sergilerini sanat galerimizde buluşturuyorduk. Fakat değişen hayatlarımızla, pandeminin etkisiyle artık fotoğraf severleri mahrum bırakmamak anlamında, fotoğraftan mahrum bırakmamak anlamında sanal galeriyi oluşturduk. Sanal galerinin faaliyetleri ulusal ve uluslararası derneklerin, özellikle bizim derneklerimizin, TFSF üye olan derneklerin, fotoğrafçıların fotoğraflarından oluşan sergileri oluşturuyoruz. Buraya genelde gelen fotoğraflar derneklerin, fotoğrafçıların talepleriyle seçici kurulumuz tarafından değerlendirilerek sanal galerimizde sergiliyoruz. Sanal sergi salonumuz yayınladığımız ve bundan sonra yayınlayacağımız, bugün yayınlayacağımız sergiler gibi davet usulüyle ya da dediğim gibi fotoğrafçı ya da derneklerin talepleriyle gerçekleştiriyoruz. Sanal sergi salonumuzla ilgili önerilerimiz, taleplerimiz olursa yine TFSF sanal sergi.org galerimizden özellikle iletişim bölümünde bir kısmımız var. Buradan bizlere ulaşarak galerimize taleplerde bulunabilirsiniz. Biraz sonra açacağımız minimal fotoğraf sergimiz dolayısıyla DEFSAD'ın üyelerine katkılarından sonra teşekkür ediyorum. Ayrıyeten fotoğraf severlere de iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
O zaman ben sen bu açılış hazırlıklarını yapana kadar ben biraz daha bilgi vereyim Murat. Ondan sonra da start veririz sergiyi. Bizim bu sanal galerimizden önce biliyorsunuz FIAP'ın dünyada sanırım 14 civarındaki galerilerinden biri Ankara'daki federasyon merkezimizde. Burada en az yılda anlaşmamız gereği en az yılda 5 taneye kadar uluslararası etkinlik düzenlememiz gerekiyor. FIAP onaylı. Biz bunu bu pandemi döneminde fazla gerçekleştiremediğimiz için bu sanal galeriyi devreye soktuk. Sanal galerinin bir güzel tarafı Uluslararası bir kitleye ulaşabiliyorsunuz. Yani bir galeride ziyaretçi sayısı sınırlı. Yani bir sergi süreci var 15 günlük bir sürede ya da bir aylık bir sürede atıyorum 100 kişi, 500 kişi gezebiliyor. Ama sanal galeride böyle bir şey yok. Binlere ulaşabiliyor. Ve galerimizi de uzun soluklu tutuyoruz. Yani bu sizin açılacağın bu serginiz orada sürekli olacak. Yani gelen izleyenler en az bir yıl, 2 yıl o sergiyi izleyebilecekler. Böyle bir altyapı hazırladık. Bir diğer güzelliği de uluslararası düzeyde başarılı fotoğrafçılardan da destekler geldi. MFİAP düzeyinde sergiler geldi, açıldı. Şu anda bekleyen, sırada bekleyen mesela Endonezya Fotoğraf Birliği'nin bir sergisi hazır. Muhtemelen önümüzdeki hafta açılacak. Umman'dan bir sergi bekliyoruz. Yeni bir federasyon sergisi olacak. Buna benzer sürpriz sergilerimiz var. Ama tabii ki mutlaka önceliğimiz federasyona yönelik, federasyona üye derneklerimize yönelik. Konya'dan Fotosel'in bir sergisiyle açılışı yapmıştık. Sonra Gaziantep'ten derneğimizin Gafsat'ın sergisiyle oldu. Sizin serginiz şu anda benim yanlış hatırlamıyorsam 3. dernek sergisi. Onun için DEFSAD'ı bir kez daha kutluyorum. Bir şeyimiz daha var bizim galeri sistemimizde. Bir de normalde biz bir galeri zinciri oluşturmuştuk bu yapıda. Normal şeyde <clears throat> bir sergi açtığınız zaman, herhangi bir galeride bir sergi açtığınız zaman o sergi süresince sergi kalıyordu ama federasyona üye derneklerin sergi salonu kapasitelerini değerlendirmek için şu anda yanlış hatırlamıyorsam 5 ya da 6 tane derneğimizin galerisini bir zincir haline getirdik. Yani önce Ankara'da açılan sergi daha sonra diğer illere sırayla dönüşümlü olarak gidiyor. Böylelikle bu galeri zincirindeki sergi bütün Türkiye'ye dolaşmış oluyor. Bunun çok yönlü artıları oluyordu. Bir sergi sahibinin sergisi bir tek galeride açmak yerine 7-8 ilde birçok insan ulaşabiliyor. Derneklerimizin galerilerinin en azından sergi bulma konusunda destek olmuş oluyorduk federasyonumuz olarak. Böyle bir altyapı da şu anda devrede. Ancak şeyden dolayı bekliyoruz işte. Bu inşallah şu pandemi dönemini atlatırsak bu altyapımız da hazır. Bir iki sergide denedik, yürüdü. Fakat şu anda bir toplanma sorunu yaşadığı için böyle bir şey oldu. Bu sanal galerimizde Teknik altyapıyı sağlam yaptık. Kişilerin biyografilerinden şeylerine kadar, fotoğraflarına kadar yayınlayabiliyoruz. Onun için ben bu altyapıyı kuran bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Murat, hazır mıyız? Açılışı...
İş yaptık. Şöyle bir katkıda bulunmak istiyorum ben. Özellikle sergi açılışı yapan derneklerimize ve fotoğrafçılarımıza bir katılım belgesi düzenliyoruz. Onu da yine site üzerinden indirebilirsiniz.
Evet.
Hem şahıs olarak hem de dernek olarak değerlendirebilirsiniz. Başkanım ayrıyeten Enden Özcan'ın haricinde Sufot'un sualtı fotoğrafçılığı.
Evet, pardon, doğru.
O da hazır. Geldi şu an elimizde. En kısa zamanda onun da açılışını gerçekleştireceğiz.
Tamam. Süper.
İyi seyirler diliyorum.
Evet, yani şu anda yayına verdik, öyle mi?
Evet.
Peki, sevgili Emel, sevgili Feyzullah, serginiz şu andan itibaren yayına verildi. Hayırlı uğurlu olsun. Dileyen izleyicilerimiz oradan izleyebilirler. Ben sizi ikinizi bir kez daha kutluyorum. Sevgili Emel, başarılı çalışmaların ve federasyondaki görevin devam eden görevin, onu söyleyeyim. Bir sene daha bizle berabersin. Teşekkür ediyoruz. Devir teslim keyifle gerçekleştirmiş olduğunuz için de kutluyoruz. Sevgili Feyzullah, hoş geldin diyoruz. Sana da böyle bir ne güzel oldu. Böyle bir sergi açılışıyla hemen başkanlığı sen üzerine aldın ve devrettin. Bu da güzel oldu gibi geliyor bana. Başarılarının devam etmesini diliyoruz ve federasyon yönetimi olarak yanında olduğumuzu, her zaman en ufak bir şeyde desteğimizin yanında olduğunu söylüyorum.
Evet. Sağ olun.
Özcan şimdi DEFSAD fotoğraf sergisini TFSF sanalgaleri.org üzerinden izlenebilir olduğunun şeyini gösteriyor. Bizim eğer söylemek isteyeceğiniz başka bir şeyler yoksa bugünkü açılışımızı kapatacağız. Emel, bir şeyler söylemek ister misin?
Tekrar teşekkür ediyorum. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Peki, Feyzullah?
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok desteği hissetmek çok güzeldi. Görüyorum. Hoşça kalın.
Peki. O zaman bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi günler.
İyi günler.